Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün Fırat'la çok enteresan bir deney yapacağız. Kafamızda baretler var. Şöyle bir soru geldi bizim aklımıza. İnşaatta kullanılan baretler ne kadar sağlam, ne kadar sağlamdan ziyade bir darbe geldiği zaman biz bunu ne kadar hissediyoruz?
Evet.
Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Fırat'ın elinde şu an bir beyzbol sopası var.
Bir beyzbol sopası var. Yani böyle bir hafif gözükse de arkadaşlar gerçekten çok zararlı.
Evet.
Yani ağır bir şey.
Zarar dediğimiz yani çok zararlı etkiler doğurabilir.
Doğurabilir.
Evet.
Onun için e, biz de bir deneyelim dedik. Kafamıza bir bununla vuralım. Beynimiz kulağımızdan mı fırlıyor? Yok, bir şey olmuyor mu?
Yoksa bir şey olmuyor mu?
Ne oluyor?
Bunu deneyeceğiz.
Bir deneyeceğiz bunu.
Şimdi olayımız şu, yavaştan hızlıya doğru gideceğiz. Vurmaya başlayacağız kafamıza.
Aynen. Sertleşeceğiz gittikçe.
Evet, bakalım ne kadar bir hızdan, ne kadar bir şiddetten sonra artık biz bunu fark etmeye, artık canımız acımaya başlıyor. Bunu test edeceğiz bakalım. Ki o zaman çok mutlu olun buna.
Ben kendimi feda ediyorum ilk başta. Şöyle mi oturayım?
Otur buyur efendim.
Hazırım, hadi bakalım.
Şu an diyelim ki inşaattasın. Kafana bir tane çakıl taşı düşecek.
Aynen.
Bunu ne kadar hissedeceksin bakalım. Çakıl taşı, şunu şöyle diyeceğim.
Okey.
Acıyor mu?
Tamam Melih. Tamam abicim, çıkacak omuzum yok yani.
Hissediyor musun?
Hissediyorum da omuz orası. Tamam.
Tamam, hissediyorsun yani.
Evet, hissediyorum.
Bunun gibi bir şey gelecek.
Tamam Melih. Oo!
Tamam.
Hadi.
Çakıl taşı geldi. Hissettin mi?
Ya sinek vızıltısı.
Biraz daha büyük çakıl taşı geldi.
Ha, okey.
Bir şey yok.
Yok.
Biraz daha büyük çakıl, artık çakıl taşı değil, biraz bir ufak taş diyelim.
Apartman yıkıldı kafana.
Var mı şey?
Tweetim o.
Bir şey oldu mu?
Oo.
Vallahi.
Kulak çınlaması. Sadece kulak çınlaması.
Ama kafada bir şey yok değil mi?
Yok. Kafa gayet sağlam.
Yani böyle vursan kafada bir şey yok değil mi?
Kafa gayet sağlam. Yani böyle dursan kafada bir şey yok, değil mi?
Yoktu. Yani yedi yaşında benim hiç arabam olmadı.
<laughs>
Melihciğim biliyorsun değil mi? Buraya sen, sen de oturacaksın.
Evet, bir sıkıntı yok ama değil mi şu an?
Yok ama sen de göreceğiz bakalım bir sıkıntı olacak mı?
Evet. Ama insaflı, ben sana insaflı davrandım çok.
Tabii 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 kardeşim.
Tamam bakalım. Bak vallahi insaflı ol, bak korkuyorum.
Tamam.
Benim canım biraz da tatlı Fırat'a göre. Bakalım ben inşaata gitsem kafama bir şey düşse ne olur, ne kadar hissedeceğim. Evet.
Çakıl taşı geliyor Melih.
Ya.
İyi mi çakıl taşı?
<laughs> İyi.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim, ben biraz korkuyorum ya. Tamam neyse.
Nasıl çakıl taşı?
İyi.
Bu nasıl?
Kulağım çınladı çok fena ama ay, kafada bir şey yok.
Tamam. Bu nasıl?
Bu nasıl?
Yani kafada bir şey yok da şey oluyor işte. E, kulağım çınlıyor.
Hmm, kulağın açın diyor. Anladım.
Daha, daha sert vurma bak.
Yok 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 abi yok yok.
Ah!
<laughs>
<laughs>
İz kaldı mı?
Ha?
İz kaldı mı burada? Ya bir şey yok.
Tamam, kafanda baret yok arkadaş, şaka hiçbir şey <laughs> hiçbir şey yok diye sallanıyoruz.
<laughs> Yürüye yürüyemiyor. Yok arkadaşlar, gerçekten tabii ki bunu denemeyin. Yani e, biz denedik sizin için.
Sakın, sakın denemeyin.
Ama burada şunu aslında şu sonuca varabiliriz. Kafaya bir şey düştüğü zaman bu baret varsa ki bir, bayağı sert vurduk. Bu, bu şekilde vursan normalde bayağı bir sıkıntılı bir şey olur.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
E, canınız acımıyor ama tabii ki kulak biraz çınlıyor falan falan.
Asla.
Bence baretin kuvvetine oha metreden çok oha verilir mi?
Verelim ya.
Çok oha verdik gitti o zaman. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Yapyap kanalımızı ne kadar tanıyorsunuz adlı interaktif yarışmamızı görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.